Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte C Sharp Form Application üzerinden vücut kitle endeksini ve bel çevresini hesaplayan programı yazacağız. Ben tasarımını önceden yaptım. Size şöyle bahsetmek istiyorum. Bir adet list box ve e, içerik temizleyen bir buton. E, iki adet butonum var. Birisi e, yazdığım değerleri hesaplatıp list, list box'a yazacak. Bir adet group box'ım var. Group box'ımın içerisinde iki adet radio buton var. E, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört tane label'ım var. E, label'ıma işte boy, kilo, bel çevresi, neyin ne olduğunu belirtmek için yazdığım e, yazılar. İsterseniz şöyle hemen başlayalım. Hesapla butonunun e, hesaplamanın tıklama olayına geçelim. Buton bir tıkladığında bize e, daha önce kanalımda yüklü olan e, vücut kitle endeksini hesaplayan programdan e, bir plus'ı diyelim, yani farklı versiyonunu yapacağız şimdi. Onun için tekrar double vücut kitle endeksi, yani body measure index, boy virgül kilo virgül bel virgül ideal kilo virgül fazlalık. Double türünden bu tür bu isimli değişkenlerimizi atadık. Şimdi boy eşittir double double parse. Double parse'la e, girilen değeri yüzdelik olarak görebileceğiz. Şöyle text box bir nokta text. Şimdi formülümüzü yazıyoruz. Boy eşittir boy bölü yüz metre olarak. Sonra kilomuzun özelliklerini tekrar double parse kullanacağız burada. Text box iki nokta text. Tekrar bunu kopyalayıp e, şöyle yapalım.
Bel için yapalım bunu. Şimdi vücut kitle endeksi, body measure index eşittir kilo bölü boy çarpı boy. Bizim asıl formülümüz bu. Geçen sefer de bunu kullanmıştık. Sonra ideal kilo eşittir. Şimdi burada vücut kitle endeksinin ideal e, ideal indeksini ve formülümüzü yazacağız. Neydi? on sekiz nokta neden yazmadı? Ee, on sekiz nokta beş çarpı boy çarpı boy. Bunu tekrar kopyalıyoruz. Bunu bu sefer fazlalık. Şurayı tabi değiştireceğiz. yirmi dört nokta dokuz. Evet. Şimdi burayı bitirdik. Aşağı iniyoruz. Şöyle iki tane, bir tane inelim. If eğer yani B M I küçükse sıfırdan ve B M I biz burada küçükse dedik, özür dilerim, büyükse B M I büyükse sıfırdan ve B M I küçükse on sekiz nokta dörtten list list box'ımıza yazdıracak. List box'ımızın item'ına ekleyecek ve zayıfsınız.
Şöyle bunu kopyalayalım. Tekrar altına vücut kitle endeksiniz artı deyip böyle yazdığımızda vücut kitle endeksini isteyecek. Yanına yazacak kaç olduğunu. Sonra tekrar kopyalayalım. Almanız iken kilo diyeceğiz. Artı ideal kilodan kendi kilomuzu çıkaracağız. Şurada bir parantezi kapatmayı unutmuşuz. Ondan sonra çok şey olmuş. Sürekli burada else if'le gideceğiz. Else if. Şunu şöyle kopyalayalım. Eğer B M'yi on sekiz nokta beşten büyükse ve yirmi dört nokta dokuzdan küçükse, bu aralıktaysa yani, şunu tekrar kopyalayalım. İdeal kilodayız. Vücut kitle endeksimizi de yazdıralım. Ondan sonra tekrardan else if, sonra tekrar aşağı iniyoruz. Yani aşağı inmeden önce e, şunu tekrar kopyalayalım.
Şimdi yirmi beş diyeceğiz buraya. yirmi beşten büyük ve hangi aralıktaysa şimdi ona bakıyorum hemen aralığına. yirmi dokuz nokta dokuz. Ekrana diyecek ki fazla kilolusunuz diyecek. List box bir nokta items nokta add fazla kilodasınız. Şunu tekrar kopyalayalım. Bu sefer vermeniz gereken kilo diyeceğiz. Vermeniz gereken kilodan fazlalık fazlalıktan kilomuzu çıkaracağız. Sonra tekrar aşağı gidip tabii şu e, şuradan bir silelim. Şu satırı olduğu gibi kopyalıyorum. Eğer B M I'miz otuzdan büyük ve otuz dört nokta dokuza otuz dört nokta dokuzdan küçükse buraya şişmansınız diyeceğiz. Birinci derece obezite. Ünlem de koyalım uyarı gibi. Vermeniz gereken kilo fazlalık bu şekilde. Değiştireceğimiz başka bir şey yok. Tekrar şunu kopyalayayım ki bir ikinci derece diye değiştireyim. Buna da ikinci derece obezite deyip eğer otuz beş ise otuz beşten büyükse ve kırk dört nokta dokuza dokuzdan küçükse şişmansınız, ikinci derece obezite diyecek. Tekrar aşağı iniyoruz. Üçüncü derece obezite içinde else diyeceğiz. Buna gerek yok. Artık bundan büyükse üçüncü derece obezite olacak. Üçüncü derece obezite vermeniz gereken kilo. Bu şekilde else if değil else olacak. Daha sonra bel için ee, şöyle bir şey yapacağız. Aşağı iniyoruz. If pardon şöyle if neden olmadı? Radio buton bir seçili ise neden olmadı? Tamam, radio buton bir ismi. Biz yanlış yere yapıyoruz galiba. Evet, radio buton bir check. Radio buton bir seçili ise doğruysa yani yani seçili ise işaretlenmişse tekrar bunun içine bir if açacağım. Koşulun koşulu olmuş oluyor. Bel çevresi için. Bu radio buton bir erkek için de. Yanılmayalım, hemen bakalım. Evet, erkek için. Erkek için ideal bel çevresi e, doksan dört ile yüz iki, pardon özür. E, riskli bel çevresi doksan dört ile yüz iki arasında. E, yüz ikiden büyükse yüksek risk, yüz iki ise ve yüz ikiden büyükse yüksek riskli bel çevresine sahipmişiz. E, Hemen kodlamasına geçelim bunun da. Bel değişkenimi eğer bel büyükse ve eşitse seksene, ha bu kadınlar içindi gerçi, doksan dörte büyükse ve doksan dörtten büyükse ve doksan dörde eşitse tekrar bel diyoruz. Bel küçükse ve eşitse yüz bire, çünkü yüz iki yüksek risk sınırıydı. Onun için yüz bir diyeceğiz. Normal, sadece riskli olsun diye. Yüksek risk değil, normal risk. Ee, şurada V yerine yanlış kullandık. Evet, şimdi oldu. List box bire desin ki riskli bel çevresine sahipsiniz. Else if, şunu şöyle bir kopyalayalım. Eğer bel e sadece şöyle bel yüz ikiye yüz ikiden büyükse ve yüz ikiye eşitse bize diyecek ki yüksek riskli bel çevresine sahipsiniz diye ekrana yazdıracak. List box'ta yazdıracak. Bir de else'imiz olacak tabi. Else'imizde de normal bel çevresine sahipsiniz diyecek. Normal bel çevresine sahipsiniz. Şimdi bunun aynısını bayanlar için yapacağız. Şöyle kopyalıyorum. İniyorum aşağı. Radio buton iki seçiliyse bel çevresini seksen ile seksen yedi arası, seksen seksen sekiz, seksen yedi yapıyorum. Ondan sonra ekrana riskli bel çevresi else if seksen sekizden büyükse ve seksen sekize eşitse yüksek riskli bel çevresine sahipsiniz diyecek bayanlarda radio buton iki seçildiği takdirde. Onun dışında normal bel çevresine sahipsiniz diyecek. Şimdi e, programımı bitiriyorum. E, ek olarak şöyle bir şey yapacağım ben. Bu buton e, ne oldu? Bir yerde bir şeyi kapatmadık galiba. Evet, şurada bir kapatmamışız. Evet. Hesapla butonumu bitirdim. Şimdi bir de temizle yapacaktık. Onu da göstereyim. Şu şekilde ben size önceden yazmıştım onu. <clears throat> E, Listbox birin içerisindeki e, yazılanları clear yapıyor. Aynısını textbox bir, textbox iki, textbox üç için ve radio butonlarımın da e, boş, boş durması için false seçeneği e, programımda e, yani burada e, yazdığım gibi ilk önce true do, yani seçili, false yanlış, yani boş anlamında. Bu şekilde programımın kod kısmı bitmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.